Evet arkadaşlar, bugün deprem özel yayını yapacağız. Kabloyu kurtarıyorum. Şimdi, şimdi arkadaşlar, deprem dediğimiz yerin içinde bir noktada sarsıntı. Böyle yuvarlak dalgalar halinde, ses dalgaları halinde yayılan ve enerjiyi en merkezden en dışa doğru aktaran bir olgudur. En merkezde en yüksek şiddeti vardır. Sonra azalır. Hani diyoruz ya depremin şiddeti yedi nokta bilmem diyoruz ya. İşte bu olan şey en merkezde olan şey. Bu ya, dağıldıkça azalır. Yani ileri gittikçe böyle azalır. Gittikçe gittikçe azalır. Şimdi e, bu deprem nasıl oldu? Karaman yazayım. Bu deprem Karaman'dan da e, şey hissedilmiş. Karaman diyelim de yanlış bir yer. Şimdi Karaman yazalım. Hissedilmiş. Peki nasıl oluyor arkadaşlar? Yani şu Karaman şurası. Gece dörtte hissedilmiş. Ee, Kahramanmaraş, Gaziantep burası. Pazarcık. Karaman'dan Pazarcık'a yol tarifi Pazarcık diyelim. Pazarcık. Pazarcık'ta oluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım ne kadar yol var. Görüyor musunuz? Karaman'dan evet, kuş uçuşu varsa şöyle araba, mesafe. Evet. Karaman'dan e, mesafe ölç diyelim. Buraya kadar, Pazarcık'a kadar buraya olan mesafe diyorum. Bakın arkadaşlar, dört yüz doksan sekiz metre. dört yüz doksan sekiz metre. Yani bu kuş uçuşu. E, bu aradaki mesafe e, şöyle oluyor. Bir de bu üçgen oluyor arkadaşlar. Bakın bu yerin altında olacağı için üç beş kilometre. Şöyle alttan tam buraya kadar üçgen oluyor. Eğer şurası dik olduğunu varsayarsak yedi kilometrede buradan dersek e, nasıl hesaplanır? dört yüz kaçtı? dört yüz doksan sekiz. dört yüz doksan sekiz çarpı dört yüz doksan sekiz artı kırk dokuz. Bunun karekökü. iki yüz kırk yedi. Burada var mı bu alette? Karekökünü aldı. Evet. Yani yaklaşık olarak beş yüz kilometre beş yüz kilometre boyunca bu depremin şiddeti azalarak e, devam ediyor. Ancak işte burada hissedildi mi? Hissedildi. Tamam. Şimdi Adana'da ne oldu? Evler yıkıldı arkadaşlar. Bakın Adana'yı da şöyle yapalım. Şunu şöyle Adana'ya getirelim. Karaman'a beş yüz kilometre. Adana'ya ne kadar?
Evet. Şimdi C T R Z diyelim. Mesafe ölçüm bir daha ölçelim. Yani iki yüz kilometre escape e, mesafe şöyle bir daha mesafe ölçüm temizleme diyelim. Adana burada. Mesafe ölç diyorum. Pazarcık'a ölç diyorum. Bakın arkadaşlar ne kadar bir mesafe var. yüz yetmiş sekiz kilometre, iki yüz kilometreye yakın mesafe var. Şimdi bir de İskenderun var. Bu da aynı uzaklıkta. Şimdi e, bunun en şiddetli olduğu yer burasıdır. Buradan uzaklaştıkça böyle azalır, azalır, azalır. Yerin altında azalır. Buralarda az olması beklenir. Buralarda az olması beklenir. Ne yazık ki, e, ne yazık ki e, buralarda da evlerimiz yıkıldı. Bakın şimdi merkezdeki e, evlere bakalım. Yani bu ana en çok zararı vermesi bekleyen yerdeki evlere bakalım. Bakın şurada ben bir video açtım YouTube'da. Görüyorsunuz mu? Bakın. Burada anlatmak istediğim benim size şu. Bir katlı, iki katlı olunca bakın o merkezi, şu an depremin en merkezi konumdaki yerler bunlar. Bir katlı, iki katlı yerler bakın metruk da olsa arkadaşlar ayakta duruyor. üç dört katlı yerler de yıkılsa dahi yine ayakta duruyor. Bakın şöyle Rodi. Bakın bir, iki, üç. iki, üç katlı yerler ayakta duruyor. Ha, hasar almış olabilir. Ona bir şey demiyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, dört, beş katlı yerler ayakta duruyor. Bakın şu eski bina. Bu da ayakta duruyor. Bu, bu da eski. bir, iki, üç, dört, dört, beş katlı. Bu yıkılmış. Kolonları yıkılmış ama bina, binanın betonları sağlam olduğu için şey olmamış. Üst üste katlanmamış. Bu da katlanmamış. Bu da katlanmamış. Görüyoruz değil mi? dört katlı, beş katlı yerler. Bu da bu yıkılmış işte. Bunlar eski binalar arkadaş. Bu da eski, bu da eski. Yani üç katlılar, dört katlılar arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, zeminde beş. Yani dört kata kadar olan daireler nispeten daha güvenli. üç katlar daha iyi. iki katlar çok daha iyi. Yani eski olsa bile bakın eski olsa bile çok daha iyi. Şimdi ben bunu hızlıca şey yapalım bakalım. Görüntülere bakalım. Bu ana merkezi arkadaşlar. Bir tanesi yıkılmış.
E, yıkılabilir. Yani bir de şöyle bir şey var. E, bu deprem öyle bir deprem ki arkadaşlar, öyle küçük bir deprem değil. Dünyada insanlar Japonya ile kıyaslıyor. Kardeşim zaten Japonya'nın yüz, yüz kilometre altında oluyor deprem. yüz kilometre üstüne çıkana kadar şiddeti kalmıyor. Yani yukarıya zarar veremiyor. Bir de Japonya'nın üç tane şey kara parçası var. Onun üzerine bir yerler inşa etmeye çalışıyor adam. Senin üç tane kara parçan yok. Kocaman ana kıtan var, ana parçan var. İstediğin yere inşaat yapabilirsin. Dolayısıyla on kat, yirmi kat, otuz kat yapmak yerine üç kat, dört kat, beş kat yapabilirsin. Bizdeki sıkıntı ne? Rant sıkıntısı. Bakın şimdi ee, bu üç beş katlı yerlerin depremden nasıl kurtulduğunu göreceğiz zaten. Ancak depremin T beş yüz kilometre ötesindeki yirmi katlı, on beş katlı, on katlı yerler yerle bir oldu. Nasıl açıklayacaklar bunları şimdi? Depremle hiç alakası olmayan bir yer. Adana. Nasıl yerle bir oldu? Depremle hiç alakası olmayan bir yer. İskenderun nasıl yerle bir oldu? Arkadaşlar bunlar e, e, çok önemli konular. E, bakın bu videoları izleyelim. Bu ana merkezinde olan şey. Yani biz bunu engelleyemeyiz. yedi nokta yedi şiddetindeki bir depremin ne olduğunu bizim Türk insanları bilmiyor arkadaşlar. Zannediyor ki bu depremden biz başarabiliriz. Binalar sağlam olsa da başarabiliriz. Başaramazsın arkadaş. Başaramazsın. Yani o şiddette istediğin kadar sağlam yap. Ultra sağlam yaparsan kalır. Onun haricinde ortalama bir inşaat o depremi göğüsleyemez. yedi nokta yediyi göğüsleyemez. Hele zemin iyi değilse hiç göğüsleyemez. Burada zemin iyiydi. Bu burada zemin iyiydi. Zemin iyi olmadığı İskenderun gibi yerlerde gördük. Hiç göğüsleyemez. Zaten iki yüz kilometre uzak olmasına rağmen çok ciddi zararlar almış Hatay. Şimdi buradaki olayda zemin iyiydi ve binalar çok katlı değildi. Yani insanlar nispeten ölmedi. Yani şu şekilde olmadı binaların çoğu. Bu çok sevindirici bir şey. Ancak bunun önüne geçemiyoruz işte. Yani sen istediğin kadar sağlam yap. Bir noktaya kadar. Ha, zemin iyi, sağlam da bina yaptıysan orada bir şey olmaz. Yani binanın sağlamlık, e, biz üstten sağlam yapmıyoruz. Alttan sağlam yapıyoruz. Belediye diyor ki şu kadar şunu kullanacağım, bu kadar bu. O da yedi nokta yedi şiddetine göre hesap yapmıyor arkadaşlar. altı altı buçuğa göre hesap yapılır. Dolayısıyla e, bakın buradaki görüntüler bize çok şey anlatacak zaten. Bizim yaptığımız hataların en büyüğü on katlı on beş katlı bina dikmektir arkadaşım. Yani on katlı sen sağlam yapsan bile otuz sene sonra çürüyecek ki o bina.
Yani on katlı bina yapmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü biz Japonya gibi üç, üç tane topraktan birleşmedik. Yani her tarafım değil. Bizim ana kıta, istediğin yere şehri genişlet, yap yapını. beş katlı yap. Yani şehri yolları dahi biz ayı, yani yol bile vermiyorlar adamlar. O kadar rant yapıyorlar ki yol bile yok. Önüne arabanı koyacak park yeri yok. Hiçbir şey yok. Onlarca kat şey koyuyorlar. Bu şekilde imar planları olmaz. Buradaki en büyük sorumlu devlettir arkadaşlar. İşte ben sağlam için sağlamlığını kontrol ediyorum. Edemezsin. Yani sen ilk sıfırken edersin ama otuz sene sonra o binanın ne, ne derece sağlam kaldığını bilemezsin. kırk sene sonra bilemezsin. Onun için bizim on on beş katlı bina yapmamamız gerekiyor. Çok önemli arkadaşlar. Çok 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 önemli yani. on on beş katlı binalara rant olarak verme, imar vermememiz gerekiyor. Başımıza böyle musibetler geliyor. Bakın en adi iki katlı yapılmış bina ayakta duruyor. Niye acaba? Bakın şu çok eski bina görüyorsunuz halinden ayakta duruyor arkadaşlar ve depremin merkezinde. Bakın, bakın e, bu bina duruyorsa buradan ders çıkarmamız gerekiyor. Bu yıkılacak gibi duran bir bina. Bakın çok büyük hasar almış ama ayakta kalmış. Nihayetinde binaya zarar gelmiş. İnsanlar yine çıkmış işin içinden. Bakın çok ciddi. Bir tanesinde bir zarar var. Bu başarı bence. Bakın tek katlılar, tek katlılar daha sağlam. Yani eski de olsa daha sağlam. dört beş katlıların bazıları çok zarar görmüş ama buradan çıkmışlardır insanlar muhtemelen. Bakın buradan çıkamamışlar. Buradan çıkamamışlar. Evet. Buradan çıkamamışlar. Devam edelim. Allah rahmet eylesin. Bakın. Yani bu şekilde olması da bir mucize. Niye? Ee, bu altı, yedi, on kat olsaydı inanın ki bu birleşirdi. Yani üst üste katman katman olurdu. Bu şekilde mucize, zarar görmüş ama insanlar içinden çıkabilmiş en azından. Yani niye? üç dört katı olduğu için arkadaşlar. Yani dört, dört kat beş kat olduğu için yani beş katı kesinlikle geçmememiz gerekiyor. Hele zemin kötüyse öyle on katlı yerler verilmemesi gerekiyor. Bakın yeni yapılmış binalarda da zarar var. Çünkü yeni de yapsan eski de yapsan bir şekilde bu deprem öyle bir şiddetli deprem ki e, anlatılması kolay değil. Yani şöyle düşünün, altı şiddetiyle yedi şiddeti arasında e, bir atom bombası değil de altmış atom bombası fark var. Yani altı olunca bir atom bombası atıyormuş gibi şiddet oluşturuyor o merkezde. yedi olunca elli tane, otuz tane, kırk tane atom bombası atmış gibi. Yani o yedi nokta yediyi siz düşünün yani.
O şekilde hani biz rakam olarak şey olarak görüyoruz ama kesinlikle öyle değil. altı ile yedi arasında çok fark var. yedi nokta yedi yani çok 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 büyük bir deprem ve bunun beş kilometre altta olması yani Türkiye'mize özgü bir şey. Dünyada böyle bir şeyi yok arkadaşlar. Yani Türkiye'ye özgü çok sıkıntılı bir konumdayız. Çok sıkıntılı deprem kuşağındayız. Deprem hemen altımızda oluyor. O daha büyük bir sıkıntı. Japonya gibi değil. Japonya yüz kilometre aşağıda olduğu için yüz kilometre üste çıkana kadar etkisi kalmıyor. Yani oradaki yedi şiddetiyle buradaki yedi şiddetinin arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Onun için bizim bakın üç katlılar, dört katlılar çok iyi durumda. Bizim çok iyi düşünüp ilk önce ilk yapılacak şey on katlı, on beş katlı binaları hemen sistemden silmemiz gerekiyor. En fazla beş katlı. beş kata. Burada en iyi yapan bu işi TOKİ'dir arkadaşlar. TOKİ öyle sağlam evler yapıyor ki kale gibi evler yapıyor. Her tarafını betonla örüyor. Yani onun yedi sekize kadar depremlere dayanıklı evleri. Ancak yani herkes TOKİ değil işte. İnsanlar o şekilde düşünmüyor arkadaşlar. Yani altı, beş katı geçmememiz gerekiyor. Bu bir gerçek. Bakın burada iki üç katlılar, dört katlılar eski olsa da yani hiçbir şeyi yok. Bakın eski bina tek kat, hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok dedim. Enkaz olmamış. Yani insanlar canını kurtarmış. yedi, yedi şiddetli, yedi nokta yedi şiddetindeki bir depremde bakın o kadar eski ki bakın betonları kırılmış, dökülmüş, o kadar eski, kimse kalmıyor. Bunda bilen bir şey yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Buna çok dikkat edin. Bakın bu metruk yapı e, o kadar eski ki buna bir şey olmuyor. Neden bir şey olmuyor biliyor musun? İki katlı olduğu için. Bundan beş yüz kilometre ileride Adana'da on kat, on beş katlı binalar olduğu için hepsi çöktü arkadaşlar. Yani hepsi demeyeyim de birçoğu çöktü. Yani Adana'nın merkezinde olsaydı bu ne, düşünemiyordum yani bu depremi. Bakın burada daha yüksek kat yapılmış. Görüyorsunuz mu? Bu yeni bina. Bu yeni bina. Ne yazık ki e, ne yazık ki bakın yeni binada böyle bir sıkıntı var. Yana yatmış. Şeyleri, kolonları falan sağlam. İçindeki insanlar inşallah kurtulmuştur. Yani tuz buz olmamış ama bu diğerine göre yeni. Hani sıfır demiyorum ama diğerine göre yeni. Bakın döküntü hiç kolonu olmayan tek katlılar bile kurtulmuş arkadaşlar. Hiç kolonu olmayan. Demek ki burada müstakilin çok önemli yeri var. Müstakilin. Bakın kolon yok bunda. Kolon olmayan bir yer bile e, yıkılmamış. Şurada kolonlar var ama bunlar kolon da değil herhalde.
Evet, bakın ciddi hasarlar almışlar ama ayakta kalmışlar nihayetinde. Günün sonunda iki katlılar, üç katlılar nihayetinde. Bizim amacımız arkadaşlar bu iki üç katlı olması. Yani bizim çünkü deprem tür dünyadaki en tehlikeli yerlerden biri bizim Türkiye deprem bölgesinde. Onun için bizim böyle daha yüksek katlı yerler değil, daha düşük kat. Yani en fazla bu olması. Zemin bir, iki, üç, dört kat. Hadi bilemedim beş kat olması gerekiyor. Yani bundan çıkmış adam. Yani yedi nokta yedi deprem olmuş hemen altında ve böyle bir hasar almış. Buradan adam çıkmış. Bu ne demek? İnsan kurtuldu demek. Bu ev yerine gelir demek arkadaşlar. Ama bu ev on katlı olsaydı buradan kimse çıkamazdı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu ana merkezi. Depremin ana merkezi arkadaşlar. Bakın şu ne kadar eski, ne kadar eski bir yer halen duruyor. İki katlılar duruyor. Bakın tek katlı, iki katlı galiba bu da. Ee, eski olmasına rağmen yine e, dağılmamış, tuz buz olmamış. Niye? E, kat, kat sayısı ne kadar azsa o kadar e, rahat arkadaşlar. Bakın burada bunda kolonlar varmış. Buna hiçbir şey olmamış yani öyle bir yapı, metruk yapı. Evet. Yani gördüğümüz üç katlı, dört katlı hani hasarlar var ama bizim umduğumuz hasarlar değil arkadaşlar. Bu hasarlar bu, bu depreme nazaran baktığımızda e, iyi bir şekilde baş edilmiş yani bu bölgede. Öyle çok ciddi bir hasar göremiyorum ben. Yani çok ciddi değilim. Bu yedi nokta yedi olan yerde komple dümdüz olması gerekiyordu. Olması gereken bu ama e, Allah'tan e, öyle bir şey yok. Bakın binalar çok güzel durmuş. Yani bu deprem çok ciddi bir deprem. E, buranın artısı e, zemini artı olmuş, zemini iyiymiş. Diğer en büyük artısı da böyle yirmi katlı, on katlı, on beş katlı yerlere böyle rantlar olmamış burada. Eğer olsaymış burası çok daha kötü olurdu arkadaşlar. Türkiye'mize geçmiş olsun diliyorum.